Herkese merhabalar. Benim en sevdiğim mezeyi yapacağız bugün. Gerçekten beni tanıyan iki üç kişiye sorsanız en sevdiğim meze nedir? Kesinlikle hemen ilk böyle düşünmeden verecekleri cevap favadır. Ben favayı çok severim. Tekmil favayı çok severim. Üstünün tekmiliyle birlikte. Ee, o yüzden bugün sizlerle de kendi yaptığım, çok da sevdiğim fava tarifini paylaşmak istedim. Şimdi bunun için üç tane orta boydan biraz daha iri, orta boyda olabilir. Ya her zeytinyağlı olduğu gibi aslında e, zeytinyağlının tadını veren kuru soğandır. E, özellikle zeytinyağlı dolmalarda, zeytinyağlı yaptığımız her yemekte kuru soğan ne kadar bolsa lezzet o kadar fazladır. E, o yüzden burada üç tane orta boydan da irice kuru soğanı ben doğradım. E, bunları zeytinyağında biraz öldüreceğiz. Arkasından üzerine bir gece öncesinden böyle ıslattığımız, burada bir buçuk su bardağı kadar fava var, e, bakla var. Kuru bakla. Kuru baklaları ıslattık bir gece öncesinden. E, bayağı güzel şiştiler. Bunları zeytinyağında kavurduğum soğanlarım öldükten sonra tuz ve biraz şekerle birlikte pişireceğim. Üzerine biraz da su koyacağım. Su miktarını çok iyi ayarlamanız lazım. Çok sulu olursa çok cıvık kıvamlı bir fava oluyor. Ee, tam kıvamında yapabilmemiz için suyunu iyi ayarlamamız lazım. Çok sulu yapmayacağız. İsterseniz önce zeytinyağında soğanlarımızı güzelce kavuralım. Ardından da baklalarımızı üzerine ekleyelim. Evet, zeytinyağımı da ekledim. Zeytinyağında da çok e, şey davranmamak gerekiyor. Zeytinyağlılarda biliyorsunuz. Cimri davranmamak gerekiyor. Ben buraya yaklaşık yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ilavesi yaptım. Soğanlarımı güzelce kavuruyorum. Soğanlarım çok güzel kavruldular. Güzelce yumuşadılar. Şimdi bunun üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz, biraz da şeker ilave edeceğim. Her zeytinyağında olduğu gibi yine şekerimizi de ilave ediyoruz. Şöyle yine bir şöyle şekeri de bir çay kaşığı kadar şöyle ilave edelim. Şimdi üzerine baklalarımı artık ilave ediyorum.
Şimdi bir buçuk su bardağı bakla kullanmıştım. Aynı su bardağıyla bir bardak su ilave ettim. Dediğim gibi çok sulu bir kıvam olmasını istemiyorum. Şöyle bir bakacağım. Suda da beklettim bir gece önceden çünkü. Yani çok fazla suya ihtiyacı olmayacak pişmek için ama şöyle bir yarım bardak daha bakacağım. Şöyle bir yarım bardak daha su ilave ettim. Yeterli. Gördüğünüz gibi çok yeterli. Bu suda şimdi altını kısacağım. Kısık ateşte kendi kendine pişmesi için kapağını kapatıp bırakıyorum. Evet, kapağını açtım. Gördüğünüz gibi baklalarım yumuşadı. Suyu da tam istediğim kıvamda. Çok sulu bir e, fava, emin olun çok lezzetli olmayacaktır. Şimdi ben bunu geçireceğim. Suyunu çok güzel çekti. Çok güzel helmelendi. Şöyle hemen sıcakken daha e, blenderdan geçireceğiz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce içerisinde bu baklalarımız iyice ezilene kadar bir blenderdan geçirelim. Daha kolay blenderdan geçirmek adına şöyle derin bir borcamın içerisine aldım. Kasenin, yuvarlak kasenin içerisine. Şimdi blenderımı taktım. Şöyle alalım bu tarafa doğru. Tenceremizin kapağını da kaldıralım. Sıcak şöyle. Hemen. Evet. Evet, pürüzsüz kıvam alana kadar bakın geçirdik. Kıvam tam da böyle olmalı. Ne çok cıvık ne çok katı. Onun için gayet bir buçuk su bardağı, yani birebir ölçü koydum ben. Siz yine de temkinli koyun. Zaten sonrasında su eklemek mümkün. Hani baktınız böyle çok istediğiniz gibi erimedi e, baklalar. Biraz daha su ilave edebilirsiniz ama ben bir buçuk su bardağı bakla için bir buçuk su bardağı sıcak su kullandım ve gayet gördüğünüz gibi yeterli oldu. Bunu servis tabağına alıp tekmilini hazırlayacağız. Şimdi servis edeceğim kadar yarısını, yarısını burada bıraktım. Dolapta durur. Servis edeceğiniz zaman tekmilini koyarsınız. Şimdi burada servis edeceğim kadar favama, şurada büyük kalmış. Dereotlarımı doğradım ve öncelikle içine bir dereotunu karıştırıyorum.
Bu.
Şimdi bunu şöyle bir içerisine biraz karıştıracağız.
De burada yapıyorum.
Baklaya da gerçekten en çok yakışan dereotu. Evet. Evet, şimdi bunu servis tabağıma şöyle tekmil malzemelerimi kenara alıp şöyle servis tabağıma porsiyonlayacağım. Kıvamı gerçekten tam böyle istediğimiz gibi. Tadı da mükemmel olmuş. Tuzu falan her şey yerinde. Tekmili için kırmızı soğanı böyle küçük küpler halinde doğradım. Minik minik doğruyoruz. Bunu alacağım şimdi bir kasemin içerisine. İçerisine biraz yine dereotu kıydım. Şöyle. Elimi şöyle yarım limondan daha az limonun ucunu kestim. Çok ekşi olsun istemiyorum. Çünkü baklanın kendi ekşiliği de gayet güzel. Birazcık böyle yarım limondan az. Ve tabii ki olmazsa olmaz biraz daha zeytinyağı. Şimdi küçük bir kaşık yardımıyla bunu şöyle yapalım. Bu esnada eğer tuzu azsa biraz daha tuz ilavesi yapabilirsiniz. Ama benim favamın tuzu gayet yerinde. O yüzden ben tuz ilavesi yapmayacağım. Ve müsaadenizle tekmilimi favamın şöyle üzerine enfes tekmilimi ekleyeceğim. Evet, favam servise hazır. Efsane oldu tekmili de. Yapan yiyen herkese afiyet olsun şimdiden. Eminim çok beğeneceğiniz bir tarif. Çok da kolay bir tarif. Umarım sizler de denersiniz. Hoşça kalın. Evet, soğudu. Şimdi kıvamını daha iyi göstermek isterim sizlere. Bakın, tam harika bir fava kıvamında. Cıvık da değil. Zeytinyağı her şey yerinde. Şöyle tekmiliyle kıvamı gerçekten müthiş. Tadı da efsane. Yapan herkese afiyet olsun.